Hepinizin bildiği gibi Milli Görüş Hareketi yola çıkarken önce ahlak ve maneviyat sancağıyla yola çıktı. Rahmetli Erbakan hocamız maddi kalkınmayla beraber manevi kalkınmanın önemini ifade ederek yola çıktı. Bugün geldiğimiz noktada bu duruşun ne kadar önemli olduğunu ve bu çıkışın ne kadar doğru olduğunu yaşadığımız olaylarla bir kez daha görüyoruz. Büyük bir değerler erozyonuyla karşı karşıyayız. Aile yapımız çöküyor. Aile mahkemelerindeki dava sayısı bir senede iki misline çıkıyor. Boşanma davaları evliliklerin yarısına ulaşıyor. Uyuşturucu almış başını gitmiş. Rüşvet, yolsuzluk, dolandırıcılık, sanal kumar. Maalesef aile yapımızın, değerlerimizin büyük bir erozyona uğradığı bir dönemden, sosyal çürümenin yaşadığı bir dönemden geçiyoruz. Ahlaki ve manevi erozyonun maalesef giderek arttığı bir dönemden geçiyoruz. Bebek öldüren doktorlar, hepinizin bildiği gibi Yeni Doğan Çetesi diye bir çete peydah oldu. Allah muhafaza buyursun. Yoğun bakımda hastasına eziyet eden, bunu videoya çeken ve bunu sosyal medyada yayınlayan yoğun bakım hemşireleri, rüşvet alan yargı personelleri, yolsuzluk yapan bürokratlar, uyuşturucu skandalları, cinsel istismar skandalları hepsi maalesef almış başını gitmiş durum. Medya alanındaki ünlülerin uyuşturucu skandalı, diğer alanlardaki ünlülerin yine uyuşturucu skandalları, toplumun gözü önünde bulunan, topluma örnek olması gereken insanların uyuşturucu batağına her geçen gün daha fazla saplanması. Yine geçtiğimiz günlerde gündeme gelen bahis ve şike olayları, çürümenin, değerler erozyonunun, ahlaki ve manevi erozyonun her alanda olduğu gibi spor alanında da etkisini gösterdiğini bir kanıtıdır. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma kapsamında kulüp yöneticileri, futbolcular, hakemler, spor camiasının tanınmış isimleri gözaltına alınıyor ve maalesef çürümenin her yeri sardığı açık bir şekilde ortaya çıkıyor. Futbol sahalarına kadar uzanan kirli ilişkiler ağı aslında toplum olarak nasıl bir yozlaşma tehdidi altında olduğumuzun açık bir göstergesidir. Tepeden tırnağa temizlik ihtiyacı vardır, manevi kalkınma ihtiyacı vardır, milli görüşe ihtiyaç vardır, önce ahlak ve maneviyat anlayışına ihtiyaç vardır. Bizim her zaman ifade ettiğimiz gibi manevi vatanımızı güçlendirmeye ihtiyaç var.